Rüyada bal görmek. Öncelikle rüyanız hayır olsun. Rabbim hayırlara çıkarsın inşallah. Rüyada bal görmek dindar insan için dinin özünü ve ruhunu anlamaya, salih amele, dünya ehli için zahmetsiz kazanca ve külfetsiz ganimete işaret etmektedir. Bal, insanın eşiyle arasındaki muhabbete, insanlar tarafından kıskanılmaya, onlardan gelecek sıkıntıya delalet eder. Süzülmüş ya da ateşte eritilmiş bal, itimat edilir bilgiye, insanı ilahi rızka kavuşturacak hidayete, doğumu yaklaşan çocuğa, şiddetten sonra feraha, zekatı verilerek temizlenmiş mala ya da zorlukla kazanılan mala işaret etmektedir. Bal yemek hastalığın geçmesine ya da sevdiği kimse ile ülfet ve ünsiyete, kovandan bal çıkarmak zorlukla beraber hayırlı mala, bal kabı alim ve zengin bir kimseye işaret etmektedir. Kap eğer balı bozacak türden ise malda meydana gelecek noksanlığa, dağ ya da ormanda bal petekleri bulmak, miras ve ganimete, bal yalama evlenmeye, balı ekmeğe katık yaparak yemek, ganimetten geçinmeye delalet eder. Rüyaların en hayırlısını Allahu Teala bilir sevgili dostlar. En güzel, en hayırlı rüyalarda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.